Hepinize merhaba. Gözler Cumhurbaşkanı adaylarında. Kim aday olacak iki bin yirmi üçte? Bir sürü isim tartışılıyor. Ben de bu isimleri aldım. Bunları şu anda dünyanın en çok konuştuğu bir dizi var ve dizinin içinde bir oyunlar silsilesi var. Bu oyunların içine atayım dedim bu adayları ve orada ayakta kalan bakalım kim kalacak diye oyunlara göre böyle bir küçük simülasyon yaptım. Hangi diziden bahsettiğimi biliyorsunuz herhalde. Squid Game, yani e, Ahtapot oyunu. Korelilerin e, bu çok ses getiren işinden yola çıkarak böyle bir Cumhurbaşkanı adaylarını elemek istiyorum. Tabii benim oyunumda kan, cinayet falan filan öyle şeyler, adam öldürme olmayacak. Kaybedenler efendi gibi çekip gidecekler, elenecekler. Son kalanlar bakalım kim olacak. Şimdi önce adayları açıklayayım isterseniz. Evet, bir numarada Erdoğan var. Ki yani adaylığını kendi açıklamadı aslında ama Devlet Bahçeli bizim adayımız Sayın Erdoğan'dır diyerek adaylığını açıkladı zaten. E, Kılıçdaroğlu her ne kadar adaylığını açıklamasa bile böyle bir kulis var parti içinde, özellikle milletvekillerinde. Aman abi seçilir meçilir sonra ayağımız kaymasın, başkandan yana olalım şeklinde bir eğilim var. E, dolayısıyla Kılıçdaroğlu'nun adı da geçiyor. Abdullah Gül her ne kadar yani ben aday değilim falan diyor ama her seferinde adı geçiyor Cumhurbaşkanlığı adaylığına. O yüzden bu oyunun içine onu da dahil ettim. Ali Babacan genç bir parti lideri. Her ne kadar Millet İttifakı'nın içinde yer alacağını açıklasa da eğer partiler dağınık aday gösterirlerse doğal olarak Ali Babacan da aday. Hulusi Akar'ın adı geçiyor ama şöyle geçiyor. Eğer Erdoğan aday olmazsa Hulusi Akar'ı gösterecek diyorlar. Ee, onun için onu da koydum buraya. Şimdi Ankara Belediye Başkanı var. Bütün anketlerde Erdoğan'ın üzerinde oy aldığı görülüyor. Dolayısıyla onu da altı numaraya, sıfır altı Ankara'ya altı numaraya koydum. Mustafa Sarıgül'e yedi numarayı verdim. yedi Mustafa Sarıgül. Muharrem İnce sekiz oldu. E, o da çünkü bir parti kurdu Mustafa Sarıgül gibi. Doğal olarak o da aday diye bakıyorum. Eğer bir ittifakın içine katılmazsa. dokuz numarada Selahattin Demirtaş var. H D P bir aday gösterecek mi göstermeyecek mi bilmiyoruz ama gösterecekse büyük ihtimalle bu Selahattin Demirtaş olacak. Cezaevinde bana göre de haksız yere tutulan Selahattin Demirtaş'ın e, mutlaka bu adaylıkta içeriden de olsa miting yapamasa da aday olma ihtimalini yüksek görüyorum. on numarada İmamoğlu var. on numaralı oyun kurucu. E, evet, İstanbul'da siyasette yeni bir oyun kuruldu biliyorsunuz ve bu oyunu İmamoğlu kurdu. Tabii ki esas kurucu Kılıçdaroğlu ama İmamoğlu'nun başarısıyla Türkiye'de bir sürü denge değişti. Dolayısıyla ona on numarayı verdim. Messi'yi verdim. on bir numara Muhtar Kent. Adı çok konuşuldu, yine geçti.
Kılıçdaroğlu'nun siyasetten olmayan ama ekonomiden anlayan bir aday olarak Coca-Cola'nın uzun yıllar C E O'luğunu yapmış, hala yapıyor mu bilmiyorum. Muhtar Kent'i aday göstermek istediğini ve bu konuda sondajlar yaptığını duyuyorduk. İşte bir parti lideri daha var, koymasan olmaz. Doğu Perinçek'i de koydum. Çünkü Doğu Perinçek de sonuçta Vatan Partisi'nin lideri. Herkes oluyor, o niye olmasın? Doğu Perinçek'i ben on iki numaraya koydum. on üç numarada Özgür Demirtaş var. Yine adaylığı geçiyor, isim olarak geçiyor. Hatta Abdülkadir Selvi açıkladı. Özgür Demirtaş'la görüştüler Kılıçdaroğlu diye. Bir parti lideri daha var. Davutoğlu, Ahmet Davutoğlu. E, onu da on dört numaraya koydum. İşte on dört tane oyuncumuz var. Sırasıyla bu oyunların içinden bakalım hangileri çıkacak. Evet, ilk oyunumuz kırmızı ışık, yeşil ışık. Hani bir şarkı vardı, yakalayın yeşil ışığı, hesaplı parlak bulaşı, işte aynen öyle. Bana kalırsa burada Erdoğan zorlanmaz çünkü yeşille arası iyi. Kılıçdaroğlu'nun da kırmızıyla arası iyi. Kırmızıyla arası olan daha başka liderler de var. Selahattin Demirtaş'ın hem kırmızıyla hem yeşille arası iyi. Dolayısıyla orada da sıkıntı olmaz. E şimdi Mansur Yavaş'ın ve Ekrem İmamoğlu'nun yeşille arası yine onların da iyi. Dolar yeşiliyle değil ama doğa yeşiliyle. Dolayısıyla burada ilk elenecek aday bana kalırsa kırmızıdan yeşile geçme konusunda çok hızlı davranan Doğu Perinçek olur ilk seferinde giden. Veya e, Ünsal Ünlü'nün deyimiyle Peri Doğunçek ilk gidecek olan adaydır bana kalırsa. Kırmızı ışıkta yeşil ışıkta Doğu Perinçek hareket eder ve kaybeder. İkinci oyunumuz şeker yalama. Biliyorsunuz bir şeker kutu içinde bir şeker var ve onu bir iğne veriyorlar. O iğneyle kırmadan, şeklini bozmadan o şekeri çıkartmak zorundasınız. Ya bana kolay gibi geldi. Yani insan tık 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 falan çıkartır ama daha çok yalayarak çıkarttılar sonra. Herkesin kurtulması birinin yalamayı bulmasıyla başladı. Yalayan kurtuldu yani. İşte siyasette bu çok uygun ama Erdoğan'ın şekeri var bir kere. Kendisi o şekeri yalamaz. Birini bulur, der gel ulan buraya yala bunu bakayım. Tamam mı? Onu yalatır ve sonuçta o şekeri bozulmadan çıkartır. Yani burada Erdoğan kesinlikle elenmez. Kılıçdaroğlu da bu konuda zorlanmaz. Gel bakayım sen şunu yala der. O da kurtulur. Bir de iğne var biliyorsunuz. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş böyle iğneyle kuyu kazma konusunda da çok mahirler. Hele hele İmamoğlu. Yani neredeyse iğneyle kuyu kazarak ve kuyudan tırnaklarıyla çıkarak İstanbul'un belediye başkanlığını aldı. E, o yüzden onlar da bu oyunda zorlanmazlar. E, Muhtar Bey'in şekerli arası iyi. O da zorlanmaz. Burada kim gider biliyor musunuz? Hiç yalamayı bilmeyen. Kim o? Akademisyen. Hangisi? Bence Özgür Demirtaş bu oyunu kaybeder kardeşim. Ve bu oyunda elenen Özgür Demirtaş olur. Gelelim halat çekme oyununa. Burada kura çekilir tabii. Kim kime düşecek belli değil. Ve iki takım oluşur. Yani bir takımda Erdoğan, İmamoğlu, Abdullah Gül, Babacan, Kılıçdaroğlu ve Davutoğlu olur. Aynı takımda. Diğer takımda Hulusi Akar, Mansur Yavaş, Mustafa Sarıgül, Muharrem İnce, Demirtaş ve Muhtar Kent yer alır. Tabii ki büyük bir çekişme olur. Çünkü biliyorsunuz orada da öyle halatı bu tarafa doğru getiren diğerleri düşüyor ve kaybediyor.
O yüzden burada kim düşer? Bence Muharrem İnce'nin inceldiği yerden kopar. Çeker meker bir şekilde onu kopartır ve koparttıktan sonra da halat oyununu bu ekip kaybeder. Yani kim kalır? Erdoğan kalır, Kılıçdaroğlu kalır, Abdullah Gül kalır, Ali Babacan kalır, İmamoğlu kalır, Davutoğlu kalır. Geldik misket oyununa. Misket oyununda da eşleşmeler olur ve burada da Erdoğan Davutoğlu ile eşleşir. Babacan Abdullah Gül ile eşleşir, İmamoğlu Kılıçdaroğlu ile eşleşir. Şans bu işte. Erdoğan Davutoğlu'na der, ver ulan misketleri der, alır misketleri elinden. Çünkü daha önce yaptı. Ver misketleri, oynamıyorum dedi. Aldı başbakanlığı, gitti Davutoğlu. Burada da aynısı olur. Babacansa tam tersi olur. Abdullah Gül'e misketlerini ver. Alın efendim ben çıkıyorum oyundan der. Ve Abdullah Gül devam eder burada. İmamoğlu ile Kılıçdaroğlu arasında biraz zorlu bir mücadele olur. Yani Kılıçdaroğlu hem misketlerini vermek ister hem vermek istemez. İmamoğlu almak ister, bir yandan almak istemez. Lan öbür oyunda kaybedersek bütün siyasi hayat da bitmesin diye. Fakat sonuçta misket savaşı da İmamoğlu kazanır, Kılıçdaroğlu elenir. Ve üç tane aday kalır cam köprü oyunundan önce. Kim? Erdoğan, Abdullah Gül, İmamoğlu. Geldik cam köprüye. Evet. Cam oyununda en önde Abdullah Gül çeker ilk numarayı. İkinci Erdoğan olur, üçüncü İmamoğlu olur. Abdullah Gül çok şanslı bir şekilde bütün sağlam tampere camlara basarak ne son cama kadar gelir. Ama son camda tereddüt eder. Ya der, ben tamam anlıyorum bu işlerden. Serde camcılık var ama hangisi şey anlayamadım ben. Bu mu o mu falan derken Erdoğan sinirlenir. Bakar ki Abdullah Gül gitmiyor. Köprü altı cam cam atsın seni amcam der. Tutar böyle Abdullah Gül'ü atar bir camın üstüne. O cam kırılır. Anlarlar ki diğer cam tampere cam. Önce Erdoğan geçer, arkasından da İmamoğlu geçer ve köprü oyununu iki tane aday kazanır. Ekrem İmamoğlu ve Recep Tayyip Erdoğan. Gelelim son oyuna, Squid Game, yani e, diziye de adını veren e, ahtapot oyunu. Kore'de çok oynanan bir çocuk oyunuymuş. İşte dışarıya atma, bir yerden bir yere e, o çizgilerin içinde gitme üzerine. Çok da mantığını anlamadım. Saçma sapan bir şey zaten. Filmde bir bıçaklarla oynanan bir oyundu. Biz e, şiddete karşıyız. Hiçbir zaman siyasetçilerin şiddetli ve bıçaklanılmalarını istemiyoruz. O yüzden de biz onların eline sandık veriyoruz. Evet, bu sandıkla birbirlerini o çizgilerin dışına iten kazanacak. İmamoğlu der ki zaten gelsin sandık, yeter artık bu sandık der. Erdoğan da der ki sen kimsin ya, kimsin sen der. Ve bir itişme başlar, mücadele başlar. İmamoğlu genç olduğu için hücumu seçer. Fakat Erdoğan da iyi bir savunma oyuncusudur. Çanakkale geçilmez konusunda hiç fena değildir. Dolayısıyla ikisinin arasında bir mücadele başlar. Kim mi kazanır? Vallahi bilmiyorum. Onun için eğer tarihinde yapılırsa iki bin yirmi üç yılını beklememiz gerekecek. Şimdi yine de yine de çok tartışılan bir konu var seçimle ilgili. İşte dışarıdan bir aday, yani emanetçi bir aday, aday bulalım. Bu aday hatta hiç siyasetten olmasın, popüler bir isim de olabilir falan diye çok konuşuldu. Ben sonra düşündüm, lan popüler isim, popüler isim. Türkiye'de popülerler, şarkıcılar, oyuncular. E hemen aklıma kimler olur diye geldi mesela. Tarkan'ın adı geçti aklımdan şöyle bir. Tarkan olur mu? Halit Ergenç olur dedim. Niye olmasın? Tarkan da popüler, Halit Ergenç de popüler. Haluk Levent geldi sonra aklıma. Yahu dedim bu adam ahbap mahbap çok sevildi. Anadolu'da da çok seviliyor. Haluk Levent e, çok değişim gösterdi ve çok güvenilir bir insan haline geldi son zamanlarda. Bir de Metin Akpınar var. Sonuçta mağdur mu mağdur. Bilgili mi bilgili. Siyasetten anlar mı anlar. Yani o yüzden Metin Akpınar'ı da koydum. Sonra da ben kendim eledim. Benim e, Squid Game'imde kim kalır e, bu popüler isimlerden diye sorsanız bana Metin Akpınar e, kalır benim için en son finale. Çünkü niye biliyor musunuz? Hakikaten çok değerli bir oyuncu. Onunla ilgili bir belgesel var. Onu da seyrettim. E, röportajlarını izliyorum. Yani o ona yapılan söylediğiyle ilgili olarak açılan davalar, mahkemede yediği o tost, yarım tost, Metin abinin o, o yaşta mahkeme kapılarında süründürülmesi bana kalırsa çok ses getirir. Seçmen nezdinde çok sevilen biri. E, merkezden oy alır. H D P'den de alır, A K P'den de alır, C H P'den de alır, İYİ Parti'den de, bütün partilerden oy alabilir. Entelektüeldir, çok bilgilidir. Oturduğu zaman dinlenir, hitabeti muhteşemdir. Dolayısıyla niye olmasın diyorum. Eğer popüler bir aday, siyaset dışından bir aday arıyorsanız ben diyorum ki Metin Akpınar olsun. Gülmesini bilmeyen dükkan açmasın. Hoşçakalın.